Zaten 15 gün oldu albüm çıkalı ve 15 gündür yoğun üniversite konserleri vardı. O konserlerde zaten yeni albümden yeni parçalar söyledim.
Doğru, gençlik şenlikleri de var bu arada.
Zamana bırakıyorum ben o durumu. Çünkü insanların alıp dinlemeleri, sindirmeleri, ısınmaları biraz zaman alıyor.
Evet.
O süre içinde de yavaş yavaş repertuara yeni albümden parçaları eklemeye başlıyorum. Zaten dinleyiciden bir talep gelmeye başlıyor, istekler başlıyor.
Değil mi? Evet.
O zamanla oluyor ama gerçekten böyle bir albümün 6 ay içinde sindirildiğini ve ondan sonra konserlerde o etkiyi alabildiğimizi görüyorum ben.
Doğru, birebir sözlerini insanlar artık hani bilmeye, akıllarına işlemeye başlıyor.
Tabii. O yüzden öyle bir zaman, yani bu yaz sonuna doğru eminim ki bütün parçalardan haberdar olacaklardır.
Evet. Yeni konser mekanları da şehre ayrı bir heyecan katıyor. Bununla ilgili bir haberimiz var. İsterseniz birlikte izleyelim.
Tabii ki.
İstanbul gece hayatına 100 gece 100 eğlence sloganıyla adım atan İstanbul Arena geçtiğimiz günlerde özel bir davetle açıldı. Mekanın açılış konserini ise efsane grup Earth, Wind and Fire grubu verdi. İle birlikte gürültü kirliliğini önlemek üzere de bir takım önlemler alınıyor. Aslında pek çok club'da da evet sizin şarkılarınız hep çalınır, söylenir.
Evet, ben buna üzülüyorum biraz.
Siz bu anlamda ne düşünüyorsunuz? Bu yaz nasıl bir yaz olacak İstanbul gece hayatı için?
Yani kendi parçalarım için değil ama gerçekten gece hayatının birde bitiyor olması birazcık üzücü. Yani ona biraz çözüm bulunması, orta yol bulunması gerektiğini düşünüyorum. İstanbul'da inanılmaz güzel yerlerde mekanlar var. Dünyanın hiçbir yerinde yok belki ama bir restoran olarak kalıyor şu anda maalesef.
Evet.
O yüzden de kışın alışmıştık tabii kapalı mekanlarda müziğin gücü, saat sorunu yok. Ama yazın insanlar zaten dışarı çıkma hissine bürünüyor.
Doğru, dışarıda olmak istediğimiz bir dönem yaz ayları ve kısa sürüyor.
Evet, yani bir bile çok erken.
Evet.
O yüzden bu birazcık haksızlık gibi geliyor bana.
Peki bu yaz herhalde daha çok kapalı mekanlarda olacak. Yani geç saatlere taşınacaksa eğlence biraz daha kapalı mekanlarda olacak.
Yani evet, sanırım.
Aynı etkiyi yaratacak mı sizce?
Yani müziği seven insanlar için yaratacaktır. Çünkü eğer bir de orası kapanmışsa ne yapacak? Evine dönmeyecek. Müzik olan bir mekanı tercih edecek. Sanıyorum öyle olacak.
Evet. Peki biraz daha sizin müzik geçmişinize dönersek galiba Sezen Aksu'yla yollarınızın kesişmesi önemli bir dönüm noktası oldu sizin müzik kariyerinizde.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Biraz anlatır mısınız nasıl yollarınız kesişti ve ondan sonrası nasıl geldi?
Bir şekilde müzik yapmak istiyordum ve bunun tabii derecesi çok daha küçüktü benim için. Belki bir vokal yapmak yeter diye düşünüyordum. Ve Türkiye'de çalışabileceğim, Heyecan duyabildiğim kişi Sezen Aksu'ydu ama tabii ulaşmak, çalışmak, hiçbir profesyonel geçmiş yok. Çok zordu. Ama bunun peşine düştüm. Aradım, telefonlarını buldum, devamlı not bıraktım, vokal yapmak istiyorum diye ve bir müddet sonra da çalıştığım mağazada Hülya Avşar'la tanıştım. Sonra artık ona da durumu izah ettik ve o da işte Hande var, bir dinle vokal için deyince artık o arayan ve 2 aydır arayan ve Hülya'nın tarafından da söylenen kişi artık ben çıkınca peki yani bu kadar istekli olduğumu görünce peki demiş ve gittim, görüştük. Çok güzel bir görüşme geçti. 15 gün sonra da vokal yapmaya başladım. Yani birdenbire rüya görmeye <laughs> başladım.
Aslında hayal etmek çok önemli galiba, değil mi?
Öyle bir evet.
Bir şeyin hayalini kurup onun peşinden gitmek galiba hedefi vurmak için en önemli faktör diye düşünüyorum.
Tabii çok istedim. Çok istedim. Şimdi hep bunlar konuşuluyor işte isteğinizin, dileğinizin peşinden gidin diye düşünüyorum.
Evet, doğru.
Bunu ben hakikaten 10-15 yıl önce yapmışım ve hep de yapıyorum.
Evet.
Herkese de yapması gerektiğini, herkesin de yapması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Kararlı olup istedikten sonra şans yaver gidiyor diye düşünüyorum ben.
Öyle hakikaten.
Ya da benim için öyle oldu.
Evet. Peki kaçıncı albüm oldu? Daha sonra kendi başınıza albümler yapmaya başladınız.
Bu beşinci. Hı hı.
Bu beşinci oldu.
Bu beşinci albüm oldu.
Evet.
Zaten albüm yapana kadar kendisiyle çalıştım. Daha sonra Sezen Hanım'dan sonra bir takım mekanlarda çalışıp tecrübe edinmek için uzun süre zaman geçirdim. Ve sonrasında da albüm yapma kararı verdim. Çünkü insan daha fazlasını istiyor.
Doğru.
Ve müziğe doyamadığımı fark ettim. Yani benim için